Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizlerle beraber pratik bir şekilde tavuk kızartması nasıl olur? Hep beraber onu yapacağız. Oldukça çok basit, çok az malzeme ile. Dilerseniz hemen malzeme listemize geçelim. Bir adet parçalanmış tavuğum var. Ben iyice yıkadım, hazırladım. Baharat kullanacağız ve tuz kullanacağız. Bir yemek kaşığı dolusu tatlı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, miktarı arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Tabii ki yeterince tuz. Şimdi hemen yapımına geçebiliriz. Öncelikle ne yapıyoruz? Tavuklarımızın üzerine baharatlarımızı ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Tamamen tavukla buluşuncaya kadar iyice karıştırıyoruz. Evet, baharatlarla buluşturduğumuz tavuklarımızı teflon tavamıza alıyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Ben ağzını örteceğim, ara ara kontrol edeceğim. Kendi suyunu salıp toplayana kadar yavaş yavaş kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Evet, teflon tavada kolay tavuk kızartmamız hazır olacak hale geldi. Suyunu çekti. Ben şu şekilde çeviriyorum ki iki tarafı da kızarsın. Hem basit hem de pratik yöntemle en iyi tavuk kızartma şekli. Lütfen evinizde basit bir şekilde yapmak istiyorsanız tarifimizi deneyebilirsiniz. Evet, teflon tavada kolay tavuğumuz pişti. Tamamen kızardı. Mis gibi kokuyor. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.